Türk sanayicisi gücünü bu topraklardan alıyor. Hadımköy Akpınar Sanayi Bölgesi. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık TOKİ İştiraki Emlak Pazarlama İnşaat, Türk sanayicisi için arsa üretiyor. Üretirken tükenmemek için. Dünyayla rekabet için. Emeği, toprağı, sermayeyi bir araya getiriyoruz. Öyle bir sanayi bölgesi ki, vardiyalar bittiğinde terk edilip gidilmeyen, çalışanların aileleriyle birlikte tüm sosyal ihtiyaçlarını karşıladığı alanlarla donatılmış, parkları, yeşil alanları, hastanesi, sineması, bankaları, alışveriş merkezi, camisi, marketleri, kafeteryalarıyla her an yaşayan bir sanayi bölgesi. Milyonlarca dolarlık mükemmel sanayi altyapısıyla sosyal konut ihtiyacının karşılandığı bir bölgenin hemen yanı başında T E M ve E beş gibi Türkiye'yi dünyaya bağlayan uluslararası yollara bağlantılı, hiçbir ruhsat ve imar sorunu yaşamayacağınız bu bölgede yerinizi alın. Her şey yirmi birinci yüzyıla yakışır bir Türkiye için.